Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Başladı ve bütün kardan adam bakıyoruz. Kardan adam.
Evet, bugün Kaan'la ve Ömer'le birlikte kardan adam yapacağız. Bak, kardan adamın gövdesine başladık.
Tuttu şey oraya tuttu.
Dev kadar bir şey olacak.
Dev bir şey olacak.
Evet. Bakalım, hadi bakalım. Evet, böyle yuvarlamanız gerek karda. Evet, gördüğünüz gibi bütün karlar yapışacak o zaman üstüne ve büyüyecek yuvarlağımız gövdesi. İşte böyle. Bir daha göster Ömer. Nasıl yuvarlıyoruz? İşte böyle. Harikasın. Kaan, sen de göster anneciğim.
Benim karım kırıl kırıl böyle.
Bak, istersen şu bahçenin orada yuvarla. Orada çok daha fazla kar var.
Orada hızlı yuvarlıyorum ve ben
Olsun olsun, devam et. Pes etmek yok. Çok iyi. Çok iyi gidiyorum. Evet, kardan adamımızı tamamladık.
Anne bak tekinden unuttum.
Kaan'ın oyuncak yılanıyla ağzını yaptık. Bir havuç kullanarak burnunu ve zeytinlerle, evet, zeytinlerle de gözlerini yaptık.
Anne tekinden dedim.
Ömer'in şapkasını taktık. Ve boyuna da bir boyun bağı, şal.
Bu da eli.
Çok güzel oldu. Sadece şimdi düğmeleri eksik Kaan. Zeytinle kalan zeytinle düğmelerini tamamlayalım oğlum, hadi. Hadi bir tane. Bak buralarına alamıyor musun?
Aa.
Bak böyle. Önce parmağınla delikler aç oraya. Sonra da onlara zeytinlerle doldur. <laughs> Çok güzel oldu ama kardan adamımız. Değil mi?
Anne birlikte bakalım bunu birlikte.
Evet, birlikte yapın. Aşağı tarafında sen yaparsın, tamam mı Ömer? Kardan adamın alt tarafını da sen yaparsın, boyunun yetti.
Ama buraya koy da ben de alayım dediğinden.
Evet Kaan, oraya koy, Ömer de alsın lütfen abisi. Çok güzel oldu. Gerçekten inanılmaz güzel oldu, beğendim. Ömer aşağıda bak delik var, o deliğe de zeytini sen koy. Hadi anneciğim, bak kardan adamımız tamamlandı.
Sen bunu bak bunu.
Bak bak yaptım, burada var. Bak buraya koyman gerekiyor. Bak görüyor musun, burada delik var. Ha, anladın mı? Çok güzel oldu ama kardan adamımız. İnanılmaz. Kaan, sen de yanında durur musun? Kardan adamımızın boyu belli olsun. Ne kadar büyük yaptık. Çok iyi. Ömer hadi sen de onu oraya koy. Son dokunuş Ömer'den. İşte bu kadar.
Tatam.
Anne, bir tane dede dövmesi var.
Bir tane daha mı yapmak istiyorsun?
Aha.
Hadi bakalım bir tane daha yap.
Bir tane de dövme.
Bir tane daha düğme yapacaksın, anladım.
Dövme.
Hadi bir tane daha düğme yap o zaman.
Anne, buraya.
Delik mi yapalım?
Hı.
Dur. Hadi bakalım. İşte bu kadar.
Anne ben arkasından tutmak için bunu arkasına tutturuyorum ama tutturamıyorum.
Anne bir tane de Bir tane de.
Çok güzel oluyor annem, çok. Ellerinize sağlık.